Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte üçlü toybox aldık.
Evet, onu açacağız.
Hadi o zaman geçelim ama geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim. Evet arkadaşlar, toybox'umuz. Açalım mı?
Hı hı.
Aç. Kokuyu duyuyor musun?
Güzel kokuyor.
Ya. Sakız kokuyor. Üçlü toybox. Hangisinden başlayalım?
Kırmızı.
Bence yeşil. Bence yeşil. Bence yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Tamam. Hadi.
Bir dakika. Mavi var gelmeye başladı bu sefer. Hadi o zaman.
Tartı mısın ya?
O.
O piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik kilitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Öğretmenimiz otomatik.
Mavi çıktı.
Mavi mavi.
Aç.
Hadi. Bakalım ne çıkacak. İnşallah hesap makinesi ya da ses kaydı çıkar ya.
Sakız.
Sakız gene.
Bu ne? Ne? Biliyorum. Böyle. Sürahi.
Tamam, sürahi. Bunu kenara koyduk. Böyle. Bu. Hadi. Hadi yeşil, yeşil, yeşil ya.
Ay yeşil ya.
İnşallah hesap makinesi çıkaracak bir şey.
Al bu sefer de bunu sen aç.
Bakalım bakalım ne çıkacak. Buradan dandik bir şey.
Bu ne ya?
Hı hı. Bilmiyorum, kokusu geldi. Ha, sihirbazlık. Ver ver ver.
Bir dakika, bir dakika. Anlayamadım.
Ne yapalım ya? Bir damacana gibi bir şey çıktı burada bir şey.
Anlayamadım ki.
Ben anladım.
Ne? Ha, öyle bıçak gibi.
Evet, bıçak gibi.
Öyle bir şey.
Sihirbazlık. Kırmızı.
Şimdi anladım.
İkimiz hadi.
Dur. Koyalım şunu da. Bu tarafını da sen aç.
Tamam.
Ve
Yine sakız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ya. Ya hayır ya. Çok ümitliydik. Bilezik çıktı.
Ya hayır ya.
Neyse.
Bu da senin olsun. Hadi kızlar için.
Benim kolum olmuyor bile. Bu ne ya? Bu kadar kol mu olur? Ama ben bunu daha çok beğendim.
Aa, parmağım, parmağım. Yani bunu şöyle baş parmağımdan yaptım.
Bunun içine nasıl koyabiliriz? Dur ya.
Hesap makinesi istiyordum.
Kapanışa geç o zaman.
Hadi o zaman kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.